Başrollerini Kaan Yıldırım, Erkan Kolçak Köstendil, Derya Karadaş, Sarp Apak ve Şinasi Yurtsever'in paylaştığı İyi Bir Aile Değiliz filminin galasındayız. İrem Sak gecenin konuklarından.
Vallahi Haki'nin hem yazıp hem yönettiği bu ilk projesinde e, bu yağmurda, bu yoğunlukta, bu, bu hafta zaten sevgili Biçici ailesine çalışıyoruz. Dün Derya'nın oyunu vardı, Perşembe de oyunu var. Bugün de Haki'nin galası ve Derya'nın da galası. Bu hafta onlara bütün meşguliyet.
Gupse Özay ve Barış Arduç çifti geliyor. Film için çok heyecanlılar.
Çok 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 sevdiğimiz Haki Biçici yazdı ve yönetti. Onun ilk yönetmenliği bu film. E, o yüzden ayrı bir heyecanım var benim dostumla, arkadaşımla ilgili. E, eşi de oynuyor, Sarp oynuyor, bütün kast inanılmaz. Kaan oynuyor. Yani, e, çocuğumuz gibi bir film bu. O yüzden de seve seve koşa koşa geldik.
Barış Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Yani arkadaşlarımızın heyecanını paylaşmaya geldik. İşte Gupse'nin de söylediği gibi Haki'nin hem yazıp hem yönettiği ilk filmi. Ee, onun adına heyecanlıyım. Bir sürü arkadaşımız oynuyor. Bakalım, merakla bekliyoruz, izleyeceğiz biraz.
Loğusa filmine gelen yorumlar çok güzelmiş.
Gala heyecanı saldım. Oh şimdi onlar düşünsün diye.
Evet, çok heyecanlıydınız Gupse Hanım.
Evet ya, hala da evet yani hala devam ediyor o heyecan.
Heyecanınızı dün de paylaştınız.
Çok mutluyuz. İşte zaten bu filmler de çok önemli. Hepimiz böyle, hepimizin derdi sinemaya katkıda bulunmak. O yüzden ee, ne bileyim ben coşku içindeyiz yani. Çok geri dönüyor sinema. Çok mutluyuz açıkçası.
Barış Arduç'un eşi Gupse Özay'a yaptığı övgüler çok konuşulmuştu.
Yani şöyle bir şeyi çok defa tekrar edince kendi kıymetini kaybetmeye başlıyor.
Neler söyleyeceksiniz?
O yüzden aynı şeyleri sürekli sürekli
Öv, öv beni hayatım.
Nazara inanır mısınız?
söylemeyeyim. Ya nazardan değil ama kendi önemini, ehemmiyetini, kıymetini kaybediyor sürekli sürekli söylemek. Ne kadar takdir ettiğim zaten herkesin malumu. Süreç de çok güzel gidiyor. Keyfimiz de yerinde. Bir yaramazlık yok. Çok teşekkürler.
Peki Barış Arduç'u bir projede izleyebilecek miyiz?
Var bizde sırayla evde şimdi Gupse'nin işleri bittikten sonra ben biraz kendi işlerime odaklanacağım.
Evet.
Güzel sürprizlerim olacak. Daha netleşsin, daha açık açık konuşuruz.
Bülent Ersoy'un Barış Arduç'la ilgili yaptığı övgülere geliyor konu.
Yani te...
Ha, beni aramışlığı, e, o doğru, biz biz konuştuk, çok tatlı bir kadın, çok zeki, çok şeker.
Evet, evet,
Ona buradan sevgiler sunuyoruz yani, çok tatlı, çok matrak yani, evet.
Sağ olsun, ne diyelim. Teşekkür ederiz.
Sizi de çok seviyor.
Sağ olsun, sağ olsun.
Salih Bademci ve eşi İmer Özgün galanın konuklarından.
Valla e, Haki yani işin yönetmeni İmer'le benim, eşimle benim çok eski arkadaşımız. Hatta İmer'in aslında diziden yıllar önce arkadaşı. O yüzden onun adına çok mutluyuz. Bütün ekip adına da. Çok güzel olsun.
Bu aralar galalardan galalara koşuyorlarmış.
E, valla bu ara galalardan <laughs> galalara koşuyorum. Başka bir şey yaptım yok. Evet, dün de beraber. O yüzden yani ne yaptım biliyorsunuz zaten. Öyle e, biraz tatilin tadını çıkarmaca.
Gülse Birsel filmin senaryosuna hakimmiş. Ekibin iyi bir iş çıkardığına emin.
Ya e, ben çok ümitliyim filmden çünkü senaryosunu okumuştum ve çok beğenmiştim. E, bir de sonra o bu kadro belli değildi o zaman. Şahane de bir kadro olmuş. Fragman da çok iyi çıktı. Ben çok ümitliyim filmden. Çok güldürecek gibi geliyor bana. Maçı koşa koşa geldim. Bir an önce de içeri girip seyretmek istiyorum.
Gülse Birsel bu aralar yoğun bir üretim sürecinde.
Bir film yazıyorum, bir dizi yazıyorum.
Hep anlatıyorum bunları zaten biliyorsunuz. Ee, iyi gidiyor her zamanki gibi. Çalışıyorum.
Engin Günaydın'layız. O da Gülse Birsel gibi filmin senaryosuna hakim.
Evet evet. Her şey yolunda. Arkadaşlarımız burada. Ee, yani merakla bekliyorum. Ben e, filmin senaryosunu zaten e, birkaç senedir takip ediyordum. E, hatta oynayacaktım falan ama e, benim de oyunum vardı ve aynı dönemlere denk geliyordu. Onun için e, olamadım filmde ama senaryosunu çok beğendiğim bir film. Ondan dolayı merakla e, bekliyorum bakalım.
Hücreler oyununun prömiyeri yapıldı geçtiğimiz günlerde. Tiyatro seyircisinden güzel tepkiler almışlar.
Vallahi iyi yani e, çok memnunuz. E, seyircinin de tepkisi çok güzeldi. E, iyi yani.
Cansu Tosun eşi Erkan Kolçak Köstendil'i yalnız bırakmamış bu özel gecede. Güzel oyuncu şıklığıyla da göz kamaştırıyor.
Koştur koştur buraya geldim. Aslında hiç hazırlanamadım. Hatta aynaya bile bakamadım diyebilirim ama teşekkür ederim beğendiyseniz.
Filmin ismine de bir çağrışımda bulunarak soralım. Onlar nasıl bir aile?
Ya şimdi böyle e, bence iyi bir aileyiz.
En çok evde,
E, iyi bir aileyiz. Çok şükür.
evdeki diyaloğunu Erkan Bey'i çok merak ediyoruz. Yani rolde olduğu gibi gerçekten role bürü- bü- bürünüyor mu yoksa şey mi yapıyor yani böyle?
<laughs> Evet evet anladım.
E, naif mi konuşuyor devamlı?
Yani şimdi röportajda biraz sonra anlayacaksınız. Orada nasılsa kendisi röportaj verirken zaten onu e, şey haliyle görüyorsunuz, en gerçek haliyle. Evde de öyle biri yani, göründüğü gibi.
Erkan Bey ilk başta tanıdığınız gibi mesela böyle komedili, esprili bir adamdı.
E, çok
Yine halen öyle bir adam mı?
e, komik bir insan, evet doğru. E, sempatik, e, mizahı çok e, tatlı olan bir insan. E, böyle karakter e, şey yaptım şu an, çözümlenmesi <laughs> yaptım.
Öykü Karayel, eşi Can Bonomo ve İlker Kızmaz geliyor. Can Bonomo ile birlikteyiz. on yedi Şubat'ta yeni albümünü sevenlerinin beğenisine sunacakmış.
İyiyim, çok iyiyim. Ee, on yedi Şubat'ta albümüm çıkıyor, Kara Konular. Ee, onu duyurduk geçen gün. Ee, çok müthiş düetler var içerisinde. Çok heyecanlıyız. bir Mart'ta lansman konserini yapacağız. Ona e, çalışıyorum deli gibi. Ee, öyle koşturuyorum yani.
Esra Ruşan'layız. Güzel oyuncu seyircinin sinemaya olan ilgisinden çok memnun.
İşte salonlar doluyor gibi. Lohusa vesilesiyle işte seyirci geliyor. Seyirci gel, gelince diğer filmlere de ilgisi artıyor filan. Bence arka arkaya birbirlerini destekleyen şeyler oluyorlar.
Lohusa filmi için yapılan bütün yorumları okuyormuş Esra Ruşan.
Valla film güzel gidiyor maşallah. Bunu tahta bulayım. Ee, okuyorum ben. Her yorumu okuyorum. Herkese de istisnasız cevap atmaya çalışıyorum. İkinci haftasında hala en çok izlenilen film e, şeklindeyiz maşallah. İyi gidiyor. Çok mutluyuz. E, izlediniz siz de. İzlediniz mi? İzlediniz değil mi? E, izleyin. Filmi izleyin lütfen.
Caner Cindoruk ve Öner Erkan da galaya katılan isimlerdendi.
İyi Bir Aile Değiliz filminin oyuncuları kameraların karşısına geliyor. Kaan Yıldırım alıyor ilk sözü.
Ya çok heyecanlandığımız, çok sevdiğimiz bir proje. Ee, çok severek e, okuduğumuz ve kabul ettiğimiz, bence hepimiz için öyle. Yani total konuşmayayım ama hepimizin çok içine sinen bir tekst okuduk. Ve onu hayata geçirmek için Haki ile beraber bir yola çıktık. Ee, Haki'nin yönetmenliğinde, kaptanlığında diyelim. Ee, biz de elimizden geleni yaptık ve e, bizim çok içimize sinen bir iş oldu. Umarız izleyenler de sever.
Utanmıyorsunuz. Ferli kelli, allı pullu insanlarsınız. Niye kendi amcanızı gömmüyorsunuz? O kadar amca var bu dünyada, tuttunuz bizim amcamızı mı? Bu amcam ne?
Filmin senaristliğini ve yönetmenliğini üstlenen Haki Biçici filme dair bakın neler söyledi.
İlk defa e, böyle bir şeye kalkıştım aslında. Tam bir kalkışma oldu benim için de. E, müthiş bir ekip toplandı. Yani oyuncu ekibimiz gerçekten harika. E, yapım ekibimiz, teknik ekibimiz, herkes e, çok e, iyi anladı meseleyi. Biz bir aile hikayesi çektik ve aslında hepimizin birbirine ne kadar benzediğini anladım ben. Senaryoyu yazıp e, bütün herkesle paylaşınca şunu gördüm ki, aa, bu kendi ailem gibi düşündüğüm ya da biraz kurmaca yaptığım bu aile aslında herkesin ailesiymiş ve ben e, o ailenin çocuğuyum. Bütün ailemiz, bütün kültürümüz birbirine çok benziyor. Bu benzerlik üzerinden böyle bir e, ironik bir mizah yakalamaya çalıştık.
Erkan Kolçak Köstendil sinema filmlerinin önemine vurgu yapıyor.
Nasıl bir film olduğunu bilmiyoruz çünkü oyuncu ekibi henüz daha biz filmi seyretmedik. Ee, seyredenlerden e, güzel şeyler duyuyoruz, bizi mutlu ediyor. Bizim için önemli olan kısmı e, sinema salonlarına bu sezon dönüş başladı. E, dönüp dolaşıp geleceğimiz yer burası. Çok şükür, ne güzel ki. Çünkü sinema salonları bizim mabet, mabedimiz, e, asıl işimizi gösterdiğimiz er meydanı. Çünkü insanların bilet alıp sizi seyretmek için riske girdiği yerler. E, o yüzden sinema salonlarındaki bu hareketlilik bizi çok sevindiriyor. Onun bir parçası olduğumuz için de çok mutluyuz. Umarım e, bizim de buna bir katkımız dokunur. Söylemek istediğim bu kadar.
Ayranlar nerede?
Ayranlar gelmedi mi? Gelmemiş. Lan meyve suyu içsinler Allah aşkına.
Ya meyve suyuyla lahmacun çok kötü olur.
Çarpsa durabilir mi? Çarpsa duramaz. Niye gittin amca? Niye gittin amca?
Derya Karadaş, eşi Haki Biçici'yi gururlandıran bir cümleyle başlıyor konuşmasına.
Derya Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Eşiniz yönetmen koltuğunda mı daha iyi?
Her yerde her zaman çok iyi.
Oo, bravo! Bravo!
Haki'ye ayrıca özellikle çok teşekkür ederim. Bu şahane senaryoyu ben konuyu değiştiriyorum.
Bütün esnaf bu işin içinde. Babamı köye mi götürdüler?
Baban kim?
Yırtsalar var ya, babamı o köye göndertmeyeceğim.
Bir tek senin mi baban kayboldu ya?
Aç internete bak neler var. Senden şüpheleniyorum.
Allah Allah.